Duyurmak istiyoruz. Engelli Kadınların Sivil Toplum Örgütlerindeki Etkinliğinin Araştırılması Anketi. Sevgili kadın arkadaşlarımız, engelli kadınlar olarak hem kadın hem de engelli olmamız nedeniyle çifte ayrımcılığa maruz kalıyoruz. Ayrımcılığın hem nedeni hem de sonucu olarak engelli örgütlerinde ve engellilerle ilgili olmayan örgütlerde karar mekanizmalarında yeterince yer alamıyoruz. Bu araştırma sonuçlarının sivil toplum örgütlerinde yönetim kademesinde engelli kadın temsil oranlarını açığa çıkarmasını ve arttırmasını amaçlıyoruz. Anket sorularını sadece engelli kadınların ve zihinsel engelli grubu birey annesi olan kadınların cevaplamasını bekliyoruz. Bu çalışmaya katılmak tamamen gönüllülük esasına dayanmaktadır. Çalışmanın amacına ulaşması için bütün soruları eksiksiz olarak ve size en uygun gelen biçimde işaretlemenizi bekliyoruz. Çalışma kapsamında sizlerden kişisel bilgileriniz talep edilmemektedir. Veriler araştırmacılar dışında erişime kapalı olacaktır. Araştırmanın verileri araştırma amacı dışında kullanılmayacaktır. E-posta adresinizi yazmanız durumunda çalışma sonucunda hazırlanacak rapor size ulaştırılacaktır. Çalışma, Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı İşbirliği ile Türkiye Körler Federasyonu tarafından gerçekleştirilmektedir. İçten katılımınız ve değerli katkınız için teşekkür ederiz. Psikolog Şule Sepin İçli, Sosyal Hizmet Uzmanı Sultan Çamur Karataş. E-posta adresi gönüllü olacak. Demografik bilgiler. bir. Engel grubunuz nedir? A. Görme engelliyim. B. İşitme engelliyim. C. Ortopedik engelliyim. D. Zihinsel engel grubundayım. E. Zihinsel engel grubu birey annesiyim. F. Psikososyal engelliyim. G. Nadir hastalığım var. H. Süreyen hastalığım var. iki. Nerede yaşıyorsunuz? A. Büyük şehir. B. Şehir. C. İlçe. D. Köy. üç. Hangi bölgede yaşıyorsunuz? A. İç Anadolu bölgesi. B. Doğu Anadolu bölgesi. C. Güneydoğu Anadolu bölgesi.
D. Akdeniz bölgesi. E. Ege bölgesi. F. Karadeniz bölgesi. G. Marmara bölgesi. dört. Hangi yaş aralığındasınız? A. on sekiz otuz, B. otuz bir kırk beş, C. kırk altı altmış, D. altmış bir ve üzeri. beş. Eğitim durumunuz nedir? A. Okur yazar değilim. B. Okur yazarım. C. İlkokul mezunuyum. D. Ortaokul mezunuyum. E. Lise mezunuyum. F. Üniversite mezunuyum. G. Ön lisans mezunuyum. H. Yüksek lisans mezunuyum. İ. Doktora mezunuyum. altı. Medeni durumunuz nedir? A. Evliyim. B. Hiç evlenmedim. C. Boşandım. D. Eşim vefat etti. yedi. Çocuğunuz var mı? A. Yok. B. bir. C. iki. D. üç. E. Daha fazla. sekiz. Ücretli bir işte çalışıyor musunuz? A. Ücretli bir işte çalışıyorum. B. Ücretli bir işte çalışmıyorum. C. Emekliyim. dokuz. Bir sivil toplum örgütünde gönüllü müsünüz? A. Evet. B. Hayır. on. Bir sivil toplum örgütüne üye misiniz? A. Engellilerle ilgili bir sivil toplum örgütüne üyeyim. B. Engellilerle ilgili olmayan bir sivil toplum örgütüne üyeyim. C. Hem engellilerle ilgili olan hem de engellilerle ilgili olmayan sivil toplum örgütlerine üyeyim. D. Bir sivil toplum örgütüne üyeydim fakat istifa ettim, şu anda üye değilim. E. Şimdiye kadar bir sivil toplum örgütüne üye olmadım. on bir. Üye olmama nedeniniz nedir? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Sivil toplum örgütlerinin haklarımı koruyacağına inanmıyorum. B. Sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerini beğenmiyorum. C. Sivil toplum örgütlerinin erkeklere hitap ettiğini düşünüyorum.
D. Üye olmama ailem izin vermiyor. E. Diğer. on iki. Örgüt Genel Kurulu'nda yönetim kurulunda görev almak için aday oldunuz mu? A. Evet ve seçildim. B. Evet ama seçilemedim. C. Hayır. on üç. Örgütünüzde yönetim kurulunda görev almak için aday olduğunuzda seçilmeme nedeniniz nedir? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Seçilmedim ama adil bir seçim oldu. B. Seçilmedim çünkü kadın olduğum için ayrımcılığa uğradım. C. Seçilmedim çünkü örgüt içinde başarıdan çok kişisel ilişkiler ön plana çıktı. D. Seçilmedim çünkü seçenler bu görevde başarılı olacağıma inanmadı. E. Diğer. on dört. Örgütünüzde yönetim kurulunda görev aldınız mı? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Şu anda görevdeyim. B. Önceden görev almıştım. C. Hiç görev almadım. on beş. Görev aldıysanız hangi görevde bulundunuz? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Başkan. B. Başkan yardımcısı. C. Genel sekreter. D. Muhasip. E. Sosyal İşler Sekreteri. F. Eğitim Sekreteri. G. Örgütlenme Sekreteri. H. Üye. on altı. Neden yönetim kurulunda görev almak için hiç aday olmadınız? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Kadın olduğum için üyelerden destek alamayacağımı ve seçilemeyeceğimi düşündüm. B. Kadınların yöneticilik için uygun olmadığını düşündüm. C. Kendimi bilgi, donanım ve tecrübe açısından yöneticilik için yeterli görmedim. D. Kadın olarak ev işleri ve ailedeki bakım sorumluluklarım nedeniyle zaman ayıramayacağımı düşündüm. E. Ailemin bu göreve aday olmama izin vermeyeceğini düşündüm. F. Örgüt çalışmalarının yapıldığı mekan engelli kadın olarak erişimime uygun değil. G. Örgüt çalışma ve toplantı saatleri kadın olarak katılmama uygun değil.
H. Diğer. on yedi. Örgüt Genel Kurulu'nda başkan olmak için aday oldunuz mu? A. Hayır. B. Evet ve seçildim. C. Evet ama seçilemedim. on sekiz. Örgütünüzde başkan olmak için aday olduğunuzda seçilmeme nedeniniz nedir? Birden fazla seçeneğe işaretleyebilirsiniz. A. Seçilmedim ama adil bir seçim oldu. B. Seçilmedim çünkü kadın olduğum için ayrımcılığa uğradım. C. Seçilmedim çünkü örgüt içinde başarıdan çok kişisel ilişkiler ön plana çıktı. D. Seçilmedim çünkü seçenler bu görevde başarılı olacağıma inanmadı. E. Diğer. on dokuz. Örgütünüzün yönetim kurulunda kaç kadın yönetici var? A. Yok. B. bir. C. iki. D. üç. E. dört ve üstü. yirmi. Örgütünüzde kadınların yönetim kurulunda görev almasını kolaylaştırmaya yönelik yazılı bir düzenleme var mı? A. Evet. B. Hayır. C. Bilmiyorum. yirmi bir. Örgütünüzde kadınların yönetim kurulunda görev almasını engellemeye yönelik bir durum var mı? Birden fazla seçeneği işaretleyebilirsiniz. A. Erkeklerin yönetim kademelerinde kadınlardan daha başarılı olacağına ilişkin yaygın inanç var. B. Erkek üyelerin kadın üyelerin seçilmesini engelleyici tavırları var. C. Kadın üyelerin kadın üyelerin seçilmesini engelleyici tavırları var. D. Örgüt mekanı ve toplantı saatleri erkeklerin katılımına uygun düzenlenmiş durumda. E. Kadınları engelleyecek bir durum yok. F. Diğer. yirmi iki. Engelli kadın üye ya da gönüllü olarak örgütünüzün gerçekleştirdiği çalışmalara, eğitimlere, sosyal etkinliklere ve benzeri katılıyor musunuz? A. Evet. B. Hayır. yirmi üç. Örgütünüzde yönetici olmayan engelli kadın üyelerin çalışmalara aktif katılımını sağlamaya yönelik çalışmalar yapılıyor mu?
A. Evet. B. Hayır. yirmi dört. Örgütünüzde yönetim kuruluna sunmak üzere engelli kadınlarla taleplerinizi ve ihtiyaçlarınızı belirleyecek toplantılar yapıyor musunuz? A. Evet. B. Hayır. yirmi beş. Örgütünüzde yönetim kurulunda alınacak kararları engelli kadınlar yararına olacak şekilde etkileyebiliyor musunuz? A. Evet. B. Hayır. yirmi altı. Örgütünüzün yönetim kurulunda engelli kadınların taleplerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik duyarlı bir yaklaşım ve çaba olduğunu düşünüyor musunuz? A. Evet. B. Hayır. yirmi yedi. Örgüt içinde engelli kadın olmanız nedeniyle ayrımcılığa ya da bir hak ihlaline uğradınız mı? A. Evet. B. Hayır. yirmi sekiz. Örgüt içinde ayrımcılığa ya da hak ihlaline uğradıysanız örgüt yönetimi size destek oldu mu? A. Evet. B. Hayır. yirmi dokuz. Örgüt dışında engelli kadın olmanız nedeniyle ayrımcılığa ya da bir hak ihlaline uğradınız mı? A. Evet. B. Hayır. otuz. Örgüt dışında ayrımcılığa ya da hak ihlaline uğradıysanız örgüt yönetimi size destek oldu mu? A. Evet. B. Hayır. otuz bir. Engelli kadınların haklarını savunmak için sadece engelli kadın üyelerden oluşan bir örgüt kurulmasını önemli ve gerekli buluyor musunuz? A. Evet. B. Hayır. otuz iki. Engelli kadınların sivil toplum örgütlerinin yönetim kurullarında daha çok yer almaları için neler yapılmasını önerirsiniz? Lütfen yazınız. Teşekkür ederiz.